Merhaba çiçeklerim, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün <clears throat> sizinle beraber nasıl saç edit yapılır onu göstereceğim. Şimdi hemen başlayalım. Bu arada bu bir istek video. Bir tane çiçeğim benden bu videoyu istemişti. Ben de şu anda sizlere çekiyorum. Şimdi Ibis Paint X'e giriyoruz. Şimdi hemen şöyle galerim diyoruz. Burada hazır olan bir karakter var. Düzenleyelim şimdi. Evet, bakın kıyafette giydirmiştim onu. Şimdi onun üstünde deneyeceğiz editleri. Ben şimdi size basit olanları göstereceğim ilk olarak. Şöyle siyah renkteyiz zaten. Şuradan şöyle opaklığı buradan böyle rengin ne kadar koyu ne kadar açık olacağını seçebiliyoruz. Ama siyah olduğu için bizimkinde gözükmeyecek herhalde. Yok. Olmuyor. Şöyle bir saniye. Şöyle seçelim. Evet, rengini açtık biraz. Şimdi şöyle yapacağız. Sihirli değneğe gidiyoruz şuradaki. Ve saçını seçiyorum. Şimdi de fırçaya giriyoruz ve hemen şöyle yapalım. Bakın böyle yapabilirsiniz yani. Gölgelendirme bu. Şöyle her yerine gölgelendirme yapabilirsiniz. Ben şu anda bu videoda olduğum için biraz şey yapıyorum. Böyle yapabilirsiniz yani siz çiçeklerim. Şuradan geri yapalım. Bir saniye size göstereyim. Böyle gölgelendirme var yani. Şöyle seçimi kaldır. Bakın böyle tatlış oluyor. <clears throat> Tabii ki ben videoda olduğum için hızlıca yapıyorum. Şimdi kaydı kapatacağım ve şimdi tekrar yapacağım. Size nasıl olduğunu göstereceğim şimdi. Evet çiçeklerim bakın böyle oldu. Başka bir yöntem de var aslında. Şöyle fırçaya gidiyoruz. Siyah, beyaz seçiyoruz ve bu rengi de kullanabilirsiniz. Yani çiçeklerim, ben onu kullanmayı unutmuşum. Böyle bir renk de kullanabilirsiniz. Bir sonraki saç editimize geçelim. Şöyle yapıyorum. Şöyle bir renk seçmemiz gerekiyor. Siyah seçiyorum. Sonra da şöyle seçiyorum.
Evet, böyle. Başka şekillerde de yapabilirsiniz. Yani size kalmış bu şey. Başka göstermediğim, evet. Şöyle şunu aynı renk kalıyor ama büyütelim biraz. Evet. Şimdi şuradan cetvele tıklıyorum ve cetvele gerek var çünkü ben onu cetvelsiz yapamıyorum. Evet, şöyle düzeltiyorum. Sihirli değneği unutmuşuz. Sihirli değnekle saçını seçtim. Şöyle yapıyorum. Şimdi siyah rengini seçiyorum. Evet, küçültüyorum. Şöyle bir saniye şu fırçayı seçiyorum. Yani böyle yapabilirsiniz. Şöyle şuradan seçelim. Farklı şöyle olsun. <clears throat> Şimdi şöyle. Evet. Böyle yapacağım. Şöyle sihirli değnekten burayı seçiyorum. Ve fırçaya giriyorum. Evet, böyle küçük bir parlama ekleyebilirsiniz şeyin saçına. Şuradan saçımı kaldırıyorum. Bakın böyle değişik oluyor ve canlı oluyor böyle saçı. Siz de böyle yapabilirsiniz. Evet, şimdi de son şeye geçtik. Şuradan fırçaya giriyorum. Bu arada bu hile kahverengi saçlı olanlar için, yani büyük ihtimalle siyah saçlı karakterler onu çok fazla kullanmaz. Evet, bakın bu. Bu fırçaya ihtiyacımız var. Şuradan reklam izlememiz gerekiyor. Reklam izleyip geliyorum. Evet çiçeklerim, şimdi seçtim. Genelde kahverengi saçlıysanız saçınızın rengini seçiyorsunuz ve biraz açıyorsunuz.
Şuradan böyle açıyorsunuz. Ve bu fırçayla böyle yapmanız gerekiyor. Tabii benim saçımda yine gözükmüyor. O yüzden ben başka bir renk seçeceğim. Mesela kahverengi. Bakın böyle yapabilirsiniz yani. Evet, sihirli değnekten seçtik. Şimdi fırçaya giriyorum ve şöyle yapıyorum. Bakın böyle yapabilirsiniz yani. Ben bu tarzı çok beğenmedim aslında. Ama siz beğendiyseniz yapabilirsiniz. Bakın böyle. Tatlış olur yani. Evet çiçeklerim, bu videomuz böyleydi. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.